Peki bu rahatsızlığın sebebi ne? Çünkü Aleviler Cumhuriyet'in her kademede bekçisi ve sorumlusu oldular. Ama hiçbir zaman siyasette etkin bir rol almadılar ve burada bir güç olmadılar. Şimdi böyle bir güç olmaları, üye olmaları onların ağrına gidiyor. Peki şunu yapalım, oranlayalım bakalım. Acaba dediğiniz gibi bir durum var mı? Millet İttifakı'nın bileşimleri olan solcu veya dindar gazeteciler, yazarlar, aydınlar açıklama yapıyorlar. Ve diyorlar ki açıklamalarında, efendim Kılıçdaroğlu ile beraber C H P bir Alevi partisi oldu. Aleviler yoğun bir şekilde buraya girdi, kadrolaştı. Burada söz sahibi oldu, üye oldu, delege oldu. Şimdi de Kılıçdaroğlu buradan ayrılınca bedelini C H P'ye ödetecekler şeklinde açıklama yapıyor. Ve bu diyor ki bunu yaparlarsa büyük bir yanlış yapar Aleviler. Böyle yapmasınlar. Şimdi kardeşim sen bu ölçümleri, bu sayımları neye göre yaptın? Kılıçdaroğlu C H P'nin genel başkanı olunca ve A D D'nin genel başkanı yine Tunceli birisi olunca şunu herkes söylemeye başladı. Alevi birinden C H P genel başkanı mı olur? Tunceli birinden C H P genel başkanı mı olur? Bunu söyleyenler C H P delegeleriydi ve milletvekilleriydi, belediye başkanlarıydı, meclis üyeleriydi. Aynı şekilde A D D'nin başkanı da Tunceli birisi olunca yine bu terane başladı. Şimdi ben şunu söylüyorum. Ben bir sosyoloğum kardeşim. Benim için sayı önemlidir. Gidip bakacaksınız. bin dokuz yüz doksanlara kadar Tunceli'de kimlere oy verilmiş ve bugün kendini C H P'li göstermeye çalışan illerde kimlere oy verilmiş. Ve bakacaksın o illerde, hangi mahallelerde, hangi nüfusun yoğun olduğu yerlerde acaba o oylar çıkmış. C H P tarihi boyunca yüzde otuz oy vermemiş iller kalkıp bizim Türklüğümüzü, bizim Atatürkçülüğümüzü, bizim Cumhuriyetçiliğimizi ve bizim devletçiliğimizi sorguluyor. Senin tutunduğun bütün değerlerin, Osmanlı'dan da bugünden de tamamı zaten Alevilere ait. Asıl sen A K P gibi Amerika'nın piyonu olmuş bir partiyi savunmakta ve bunu düzeltmeye çalışan Alevileri ortadan kaldırmaya çalışmaktasın. Çünkü sen bölücülüğe alışmışsın. Sen ayrımcılığa alışmışsın. Sen ötekileştirmeye alışmışsın. Biz her zaman buna karşı sevgiyle, aşkla, muhabbetle yaklaştık. C H P'den atılmış Alevi birisi olarak söylüyorum. Diyorum ki ister C H P, ister A K P, ister Millet İttifakı, ister Cumhur İttifakı, hiçbirine oy vermeyin. Tamamında kendi çıkarlarını düşünen bir örgütlenme, bir sistem, bir ucube durum var. Bunun karşısında halk, vatandaş, millet bulunduğu bölgede, ilçede, ilde kendi bağımsız belediye başkanı adaylarını ve meclis üyesi adaylarını çıkarsın, bunlara oy versinler. Particilik size sadece kaybettirir. Atatürk'ün hayatını okuyun, bütün Türk tarihini okuyun, bütün Tanrı'nın gönderdiği ulu habercilerin hayatlarını okuyun. Tamamı partizanlaşmaya, gruplaşmaya karşı çıktığı gibi milletin tamamına hitap eder.